Bu videomuzda YouTube kanalının yeni güncellemeden sonraki arayüzünde bazı işlevleri, abone sayısını, izlenme dakikasını ve para kazanmaya açık olup olmadığını nasıl öğreneceğimizi veya videomuza ses eklemeyi nasıl yapacağımızı yeni arayüzde göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza girelim. Kendi kanalımıza. Bu kanalımızdan herhangi bir videoyu açalım. Açmış olduğumuz videoda altta analiz ve video düzenle var. Biz videoyu düzenleye giriyoruz. YouTube'umuzun yeni arayüzü bu. Eklemiş olduğumuz videoya ses eklemek istiyorsak düzenleyiciye geliyoruz buradan. Aşağıya iniyoruz. Burada müzik işaretine tıkladıktan sonra ses ekle diyor. Buraya iniyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi çeşitli sesler var. Bu seslerden herhangi birini seçtikten sonra videoya ekle deyip değişikliği kaydet diyoruz. Tekrar soracak, onu da kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra videomuz otomatik olarak bu sesi eklemiş olduğumuz videomuza ekliyor. Bir diğer özelliği de bu menüde tekrar gelelim. Kaç abonemiz olduğunu ve izlenme saatimizi veya dakikamızı nasıl öğreneceğiz bu yeni arayüzde. Tekrar herhangi bir videomuzdan giriyoruz. Videoyu düzenle diyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey yok. Yukarıdaki oka bir kere tıklıyoruz. Sola gösteren oka. Burada dolar işareti çıktı arkadaşlar. Bu dolar işaretinin üzerine tıkladıktan sonra kanaldan para kazanma diye bir şey çıkıyor. Biz aşağıya indiğimizde burada abonemizin net sayısı 2120, herkese açık 2876 izlenme saati diyor. Bu şekilde onu görüyoruz. Bildiğiniz gibi YouTube yeni uygulamasında 1000 abone 4000 saat istiyor. Detayını da bu şekilde görüyoruz arkadaşlar yeni arayüzde. YouTube'umuzun yeni arayüzü bu şekildir. Oluştur dedikten sonra burada canlı yayın başlatabiliyoruz. Gönderi oluşturabiliyoruz veya video ekleyebiliyoruz. Video ekleme işini de şu şekil yapıyoruz. Ok işaretini tıklıyor. Videonun olmuş olduğu konumu gösteriyoruz. Ve oradan videomuzu seçip başlığını yazıp devam ediyoruz. Video ekleme de bu şekil. Kolay gelsin.